Nasıl oldun hocam?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun.
Programlarımız aksamayacak değil mi?
Yo, herhangi bir aksaklık yok. Diğer arkadaşlar bir şey biliyorlar mı?
Morallerinin bozulmaması için hiçbir şey söylemedik.
Güzel, güzel. Tekrar teşekkür ediyorum. Müsaadenizle.
Hı hı. Brad'in patronlarından bir tepki yok mu hala?
Resmi kanallardan yok.
O zaman tehlike düşündüğümüzden daha büyük Atilla.
Efendim, bulduk. Üstünde bir yazı var. Burası Hazreti İsa'nın mezarı olamaz. Yazı kesinlikle Arapça.
Arapça değil profesör. Osmanlıca. Muhteşem Süleyman.
Aylardır yanlış yeri kazıyoruz.
Tam aksine profesör. Hazreti İsa'nın mezarı burası. Kuşkum kalmadı.
Restoration ordered by
Süleyman'ın emriyle yaptırılmış.
Magnificent. We would
Mezarı bulduk profesör.
Holy Grail. But, but I
Ama benim aradığım burada değil.
İstanbul'a gidiyoruz.
Burada güvendesin. Korkma. Neye ihtiyacın olursa da seslen, çekinme.
Ömer, çok teşekkür ederim. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Aşağıda konuşalım.
Seni dinliyorum Ömer.
Kızcağız hayatını tehlikeye attı bizim için. Bir başına mı bıraksaydım?
Gün geçmiyor ki birileri senin için hayatını tehlikeye atmasın. Ya da sen birileri için ölüm göze alma. Alıştık artık.
Vallahi ben alışamadım. Siz alıştıysanız iyi.
Ömer, ben senin için ne ifade ediyorum?
Gerçekten bunu bilmiyor musun Berrin? Gözlerime bak. Bilmiyor musun?
Bana diyorsun ki ailemi senden başkasına emanet edemem. Yanlarından ayrılma.
Hı hı.
Tamam. Apar topar eşyalarımı alıp sana yerleşiyorum. Ama sen gecenin bir yarısı benim onurumu çiğnemiş olan İskender Tatar'ın iyi bir tabirle hafif diyebileceğim sevgilisini alıp eve getiriyorsun. Ne düşünmeliyim ben Ömer? Ne hissetmeliyim?
Seni çok sevdiğimi düşün. Başka bir şey düşünmene gerek yok. Benim midem kazındı. Bir şeyler hazırlayacağım. Bak öyle dışarıdan söylemiyorum ha. Ellerimle hazırlayacağım.
Tam kızacağım. Öyle bir şey yapıyorsun ki ona bile müsaade etmiyorsun.